Parametrik eğrilerin yay uzunluğu ile ilgili örnekler çözeceğim. X eşittir R cos t, Y eşittir R sin t. Parametrik fonksiyonları ile verilmiş. T parametresi sıfır iki pi aralığında olan fonksiyonun uzunluğunu bulunuz. Bir parametrik eğrinin uzunluğunu L eşittir T eşittir A'dan T eşittir B'ye karekök içerisinde y'nin t'ye göre türevinin karesi artı y'nin x'e göre türevinin pardon x'in t'ye göre türevinin karesi şeklinde <clears throat> dt şeklinde hesaplıyoruz. Yani t eşittir a'dan b'ye yt'nin türevinin karesi artı xt'nin türevinin karesi dt şeklinde hesaplıyoruz. Bakın yt ve xt t'ye bağlı fonksiyonlar olduğu için bunların türevleri de t'ye bağlı olacaktır doğal olarak. Bana verilen x ve y parametrizasyonu x eşittir r cos t, y eşittir r sin t şeklinde. T'nin sınırları sıfırdan iki pi'ye kadar verilmiş. T eşittir sıfırdan iki pi'ye karekök içerisinde yt'nin <coughs> t'ye göre türevi r sin t'nin türevi r cos t ifadesinin karesini alacağım. Artı x fonksiyonunun xt'nin türevi xt eşittir r kosinüs t. R cos t'nin türevi eksi r sin t olacak. Bu ifadenin de karesini alıyorum. Dt şeklinde integrali hesaplayacağım. <coughs> Dolayısıyla r kare cos kare t artı r kare sin kare t şeklinde burayı bulurum. Sıfırdan iki pi'ye R kare cos kare t artı sin kare t olarak karekökün içerisinde elde ederim. Dt. Cos kare t artı sin kare t birdir. R kare karekök içerisinden R olarak dışarı çıkar. Sıfırdan iki pi'ye R dt olarak elde ederim. Burada R bir sabit sayı gibi düşünülmüş. R integral sıfırdan iki pi'ye dt olarak integrali hesaplayacağım. R integralden dışarı çıkar. R çarpı t olarak elde ederim. Sıfırdan iki pi'ye. T'nin sınırları sıfırdan iki pi'ye. iki pi eksi sıfır iki pi olarak elde ederim. R çarpı iki pi yani iki pi R olarak yay uzunluğunu bulurum bu parametrik eğrinin. Peki bu parametrik eğri hangi eğridir? <coughs> Bildiğimiz gibi x kare artı y kare r kare cos kare t artı r kare sin kare t olarak elde ederiz. R kare parantezinde cos kare t artı sin kare t'dir. Cos kare t artı sin kare t bir olduğu için r kare parantezinde cos kare t, r kare cos kare t artı r kare sin kare t'dir bu. R kare parantezinde cos kare t artı sin kare t olarak alırsam cos kare t artı sin kare t birdir. Yani x kare artı y kare eşittir r kare denklemini verir bu parametrizasyon. Bu da hangi eğridir? Çok iyi bildiğimiz R yarıçaplı X Y düzleminde, kartezyen koordinat düzleminde R yarıçaplı bakın çemberdir. Bana bunun yay uzunluğunu sormuş. Yani bir çemberin çevresini parametrizasyonla elde etmiş oldum. Bu çemberin çevresi, R yarıçaplı çemberin çevresi iki pi R idi zaten. Ben bunu parametrizasyonla elde etmiş oldum. Başka bir parametrik eğri için yay uzunluğunu bulalım. <coughs> X eşittir cos küp t, y eşittir sin küp t. Bu bir asteroid eğrisidir. Sıfırdan iki pi'ye kadar bu eğrinin yay uzunluğunu hesaplayalım.
Dx bölü dt <coughs> ve dy bölü dt'yi elde edip yay uzunluğu dediğimiz gibi t'nin sınırları sıfırdan iki pi'ydi. Karekök içerisinde dx bölü dt'nin karesi artı dy bölü dt'nin karesi dt olarak hesaplanması gerekiyor yay uzunluğunun. Dx bölü dt'yi alırsam cos küp t'nin türevi üç cos kare t çarpı bir de içerisinin türevi yani kosinüsün türevi eksi sin t olarak elde edilir. Dy bölü dt ise <coughs> sin küp t'nin türevi üç sin kare t, sinüs t'nin türevi bir de içerisinin türevini almam gerekiyor. üç sin kare t, bir de içerisinin türevi sin t'nin türevi kosinüs t olarak elde edilir. Ve bu ifadeleri yerine yazarsam, yani karekök içerisinde dx bölü dt'nin karesi artı dy bölü dt'nin karesini karekök içerisinde yerine yazarsam üç cos kare t eksi sin t'nin karesini alacağım. Yani dokuz <coughs> üçün karesi dokuz, cos karenin karesi cos dört t, sin t'nin eksi sin t'nin karesi artı sin kare t olarak elde edilir. Dx bölü dt'nin karesini elde ettim. Bunu hesaplamak için dx bölü dt'nin karesini hesapladım. Şimdi dy bölü dt'nin karesini hesaplayayım. Dy bölü dt'nin karesi üç sin kare t cos t'nin karesi, üçün karesi dokuz sin dört t çarpı cos t'nin karesi cos kare t olarak hesaplarım. Bu ikisini toplarsam dokuz cos kare t sin kare t parantezinde, bakın cos kare t sin kare t bunda ve bunda ortaktır. Cos dört t'yi cos kare t çarpı cos kare t olarak yazarım. Sin dört t'yi sin kare t çarpı sin kare t şeklinde yazarım. Dolayısıyla cos kare t sin kare t çarpımı ikisinde de ortaktır. Ve cos kare t sin kare t parantezine alırsam bu ifadeyi yani dx'in karesi artı dy'nin karesini, dy bölü dt'nin karesini aynı paranteze alırsam dokuz cos kare t sin kare t parantezinde buradan bir cos kare gelir. Cos kare t artı buradan da sin dört t'den dolayı sin dört t'yi sin kare t çarpı sin kare t olarak ayırdığım için buradan da bir sin kare t alırım. Ve cos kare t artı sin kare t bir olduğu için dokuz cos kare t sin kare t olarak dx bölü dt'nin karesi artı dy bölü dt'nin karesini dokuz cos kare t sin kare t olarak hesaplarım. Bunu karekökün içerisinden nasıl çıkartırım? Bu da karekökün içerisinden dokuz cos kare t sin kare t üç cos t sin t olarak çıkar. Bu da integrali alınması kolay bir ifadedir. Ve eğer integralin hesabında kolaylık sağlanması açısından integrali sıfırdan pi bölü ikiye alıp asteroidde şöyle bir şekil olduğunu hatırlayın. Sıfırdan pi bölü ikiye kadar olan kısmı alıp dört ile çarparsam <clears throat> bu integralin hesabı kolaydır. Ya buna u derim. Cos t'nin türevi eksi du, cos t'nin türevi eksi sin t u'dur. Eksi du derim ya da sin t'ye u dersem cos t dt du olur. U kare bölü iki şeklinde integrali çıkartırım buradan. <coughs> Bu integralin hesabı kolaydır. Bu integrali de hesaplarsam sonuç üç bölü iki olarak bulunur. Bu integralin hesabını sizlere bırakıyorum. Parametrik eğrilerde yay uzunluğunun hesabı bu şekilde. Formülümüz L eşittir T'nin sınırları bize nereden nereye verildiyse A'dan B'ye, sıfırdan iki pi'ye şeklinde ise eğer eğri zorlu bir eğri ise eğriyi üç dört parçaya bölerek artık bize verilen eğrinin durumuna bağlı olarak hesaplayabiliriz. Biz burada sıfırdan pi bölü ikiye olan kısmını alıp dört ile çarparak hesaplayabiliriz. Benzer şekilde farklı eğrilerde, farklı durumlarda kullanılabilir. T'nin sınırlarını alıp dx bölü dt'nin karesi artı dy bölü dt'nin karesinin karekök içerisinde dt formülüyle parametrik eğrilerde yay uzunluğu hesaplanır.